Saw you in a new place today. Saw you had a new face today. What's it all about that?
Günaydın. Gün aymadı. Uyanırsam çok şey anlatacağım. Ama uyanamıyorum. Geç uyudum çünkü. Bir de abdest alırsam kendime geleceğim gibi. Bir de bir şey söyleyeyim mi? Dün gece böyle çok hayallerle yattım, tamam mı? Saat 5'te kalkacağım. İşte yatağımı toplayacağım. İşte namazımı kılacağım, Kur'an'ımı okuyacağım falan. Geri yatmışım sonra. Yüzüm gözüm de çok şişmiş. Toparlanıyoruz. Unutmayın ki bizi öldürmeyen şey güçlendirir. Hallederiz. Bunu da hallederiz. Hadi. Işığı önümüze alalım. Şimdi biraz daha iyiyim. Her şey biraz daha sakin. Benim Ramazan kombini. Aa pardon. Bu kombinim değil. Bu Ramazan kombini. Bu pijama kombini. Gördüğünüz gibi her zaman gibi yine çok tarzım. Hani kendimden ödün vermediğim bir dönemdeyim arkadaşlar. Şimdi size Ramazan kombinimi göstereceğim. Geliyorum. Bu. Rahat olduğunu düşündüğüm ve aşırı kendimi konfor alanında hissettiğim bir parça. O yüzden bende önemi ayrı. Beni çok sorgulamayın. Beynim hala yerinde değil. Ama Ramazan başlıyor. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar, tamam mı? Şöyle bir şey var. O da şöyle bir şey. <laughs> Konuşamıyorum, delireceğim. Şimdi Ramazan'da yapmak istediğim çeşitli şeyler var. Ve onları hayata geçirmeye çalışacağım olabildiğince. Ama kendime olan güvenim sıfır. Nedeni ise şu, büyük bir beklentiyle başlamayacağım. Çünkü ne zaman bir beklentiyle başlasam hüsranla sonuçlanıyor.
O yüzden beklentisiz bir şekilde yapabildiğimizin en iyisini yapabileceğimize inandığımız ve kendimizi mental olarak zorlamadan ama aynı zamanda alttan alttan mesaj vererek ilerlediğimiz bir Ramazan olmasını planlıyorum kendim fikrimce. Bu Ramazan'daki hedeflerimiz şu şekilde. Yani şu suluğu da masadan alıp oraya koymak benim kaldırma stilim. Neyse, konudan konuya atlamadan devam edelim. Şimdi imsak 5.52'de, normalde 5.30'da kalkarım. 3-5 bir şey atıştırırım. Sabah namazını kılarım ve hemen yatarım. Yani yatardım. Öyle. Ben Ramazan'ın ilk 3 günü sahura kalktıktan sonraki günler sahura kalkmıyorum. Yani bu bende artık fix kalıplaşmış bir şey. Bende sahur kültürü yok. Zaten böyle geç uyuyup bir şeyler atıştırıp yatıp sabah normal kalkmış oluyordum eskiden. Ama şu an onu yapmak istemiyorum. Sahura kalkmak istiyorum. Demişken de bir şeyler yapmak istiyorum. O yüzden dedim ki eğer saat 5'te kalkarsam hem sahur yapıp Kur'an okuyup sabah namazını kılıp uyursam sonra normal rutin hayatıma devam edersem nasıl olur? Bir de şimdi şöyle bir şey var. Ben uyuyabilen bir insan değilim. Hani mesela namazdan sonra uyuduktan sonra fix 2-3 saat sonra uyanırım ben. Yani böyle öğlenlere kadar, akşamlara kadar asla uyuyamıyorum. Hani isterdim ama yapamıyorum yani. Fix benim, ben yine 9-10'da uyanırım yani. Ama zaten çalıştığım için yine bunu yapamayacağım. Çok da problem değil yani. Gece 8-8.30 gibi. Bence bu bizim için hayırlı bir yol ve bizim için güzel bir yol olabilir. Çünkü uzun zamandır teheccüd kılmak istiyorum. Aynı zamanda hani uyanmış oluyorsunuz ya, hani o Ramazan'da bunun tuzu biberi oluyor. Neyse, şimdi hani planım bu şekilde. Öncelikle bunu şey olsun diye söylemiyorum. Aa, ben bunu yapacağım edeceğim diye söylemiyorum. Her an yapamayabilirim. Her an olmaz, olmayabilir yani. Ama planım bu yönde. Hani siz de kullanmak isterseniz kullanın derim. Bu arada işte ben video ayağına video çekeyim derken saati maati hep unutmuşum, geçirmişim. Bir sahur time yapıp gelmem lazım. Hemen geliyorum. Çayım da var bakın. Şimdi şöyle bir şey var. Dişlerimi fırçaladıktan sonra su içmeden sahuru bitiremem. Bir kere bak kaç yıl öncesi hatırlıyorum. Dişlerimi fırçalamayı unutup oruç tutmak zorunda kalmıştım.
Hayatımın en acı günüydü. Çok kötüydü. Hem çok susuyorsunuz hem ağızda kötü bir tat. Hatırlamak bile istemiyorum. O yüzden şimdi çayımı bitirdikten sonra dişimi fırçalamaya gideceğim. Bu bilgiyi de ne yaparsanız yapın. Şimdi hadi geçecek zaman geçecek. Ben düşüne kadar zaten yarın oldu. Kafamla şu spotu kapatırsam her şey okey gibi. Ay şaka yapıyorsun. <laughs> Ya. Annem su içmemiş. İmsak 52 yazıyor. 50 geçe okundu bu arada. Bir bardak daha çay içeyim diye <laughs> su içmemiş şu an. O yüzden susuz kaldı kadın ya. Burada okunurken içilmiyor mu? Ben okunurken içiyordum. İçemem diyor, güvenemem diyor, içmiyor. Bilmiyorum. İnternete yazdığınız zaman içilmemelileri yazıyor. İçmeyin arkadaşlar. Yanlışlık olmasın. O eski Ramazan yok yani, anlatabiliyor muyum yani? Yok yani. Reklamlarda bile bir farklılık var, anlatabiliyor muyum? Hani o eski Ramazan yok işte. Ve ben o eski Ramazan'ı istiyorum. Ve özellikle şu an şey istiyorum bu arada. Aşırı böyle bir şeye ihtiyacım var. Camilere gidip ama böyle büyük camilere, güzel camilere gidip teravih kılmak istiyorum. Aynı zamanda cami bahçesinde iftar açmak istiyorum, tamam mı? Ya da böyle iftar etkinliklerine katılmak istiyorum. Hani beklentim şey değil bu arada. Aa çok güzel bir sofra falan değil. Hani eskiden oluyordu ya böyle dernekler falan düzenliyordu ya da böyle etkinlikler falan oluyordu. Hani aa, iftar veriyoruz gelin falan filan böyle bir sürü etkinlik oluyordu işte. Bir gün okul yapıyordu, bir gün belediye yapıyordu, bir gün site yapıyordu, bir gün hani herkes bir şekilde bir program yapıyordu yani. Artık onlar da yok. Sürekli böyle birilerine katılıyorduk böyle hani plastik tabakla böyle zeytin hurma ya da ne bileyim böyle çorba. İftarlar oluyordu yani ve böyle çok güzel oluyorlardı. Hani böyle maksat yemek değildi orada zaten. Orada bulunduğu insanlardı. Artık o da yok. Ben bunu istiyorum ama ben iftar etkinliklerine katılmak istiyorum. Uzakta yaşayan bir insanım İstanbul'a. Bu hayalimi gerçekleştirmek için hicret edeceğim resmen. Hayat İstanbul'da yaşıyorsanız ama İstanbul'un içine şehir dışından bile uzakta kalıyorsanız daha zor, yemin ederim daha zor, yemin ederim daha zor. Bugün Ramazan'ın ilk günü niye? Ayasofya'ya gitmeyi planlıyorum. Ne kadar gerçekleşir, gerçekleşmez inanın bir fikrim yok. İlçede iftar yaparım, sonra teravih kılarım, eve gelirim diye düşünüyordum ama kendime arkadaş bulamadım.
Buradan bu bakışı arkadaşlarıma atıyorum. Aslında benim hiç arkadaşım yokmuş. Onu fark ettim. Neyse. Minacım ben gelebilirim dedi ama kesin olmamakla beraber. Onun cevabını bekliyorum ki gelip gelmemesi önemli değil. Benim canım zaten gitmek istiyor. Ben biri olsa da olmasa da gideceğim. Ama olursa tabii ki çok güzel olur. Böyle de bir şey. Sabah sabah da çenem nasıl açıldı ama. Yüzyıllardır bu anı bekliyormuşum sanki. Benim 2 yıldır bitiremediğim bir hatmim var. Allah affetsin, yemin ederim. Utanıyorum artık bunu söylerken bile. Çünkü hani bitiremedim. <laughs> Bir iki sayfa okuyarak bitmiyor yani. Bir de her gün de olmuyor. Yani her gün başlayıp bir hafta sonra kesiliyor falan arada. Neyse. Ama bir dakika, itiraz ediyorum Sayın Hakim. Şöyle bir durum var. Mealiyle beraber hatim ediyorum. Sayfayı okuduktan sonra mealini de okuyorum. Hatta bazen araştırıyorum bile. O yüzden zaman geçiyor. Yani çok fazla sayfa okuyamıyorum daha olarak mealiyle okuduğum için. Yani o yüzden sebebi bu. Ve ben bu Ramazan'da bu hatmi bitirmek istiyorum. İkinci mi, üçüncü isteğim mi, kaçıncı isteğim olduysa artık. Yani inşallahu Teala bu da gerçekleşir. Çünkü hayat ve ben yorulduk yani bu hatmin bitmemesinden. Hani şey de ilerliyor yani, ilerlemiyor mu anlamıyorum. Şimdi bu Kur'an'ın yaprakları da çok ince. Çok ilerlediğimde böyle anlaşılmıyor gibi herhalde. Bilmiyorum. Enteresan. Bu arada maksimum 2 sayfa okuyabilirim. Ama mealiyle siz bunu 4 sayfa deyin. Hatta araştırmak istediğim bir ayet olduğu zaman 5-6 sayfa dersek. Kız matematiği yaptım şu an. Yani ben 6-7 sayfa okumuş sayılıyorum yani. Bence. Benim fikrimce. Favori ayetimi seçtikten sonra bugünkü etkinliğimizi burada bitiriyoruz arkadaşlar. Aybüke ile bir sahur vakti bitmek üzeredir. Şimdi uyumam lazım. Ay vallahi çok uykum geldi. Hadi ben kaçar otto. Selam. Şu an çok mutluyum çünkü kendimi çok güzel hissediyorum. <laughs> Çok cici giyindim. Böyle size de şimdi kombinimi göstereceğim. Böyle Ramazan'ın ilk günü diye böyle biraz süslenmek istedim. Süslendim falan böyle. Kendimi şu an böyle şey <laughs> çok çok güzel hissediyorum. Böyle. Böyleyim. Hemen şuradan da göstereyim. Pıtı pıtı etek giydim. Çoraplarım da var. Sonra böyle Çantam. Şimdi bugünün planı şöyle. Valide Cecit Camisi'ne gideceğiz. Orada iftar yapacağız bahçesinde. Ne alacağız hiçbir fikrimiz yok bu arada. Hani gideceğiz şu an Üsküdar'a ve bulabildiğimiz şeyleri alacağız falan. Sonra işte cami bahçesinde iftar yapıp sonra teravih kılacağız. Planımız şu an bu şekilde. İnşallah yani kazasız belasız atlatırız. Çünkü yani aslında plan yok yani. Sadece konum var. Ve oradan ne alınır ne alabiliriz hiçbir fikrimiz yok yani. Öyle bir durumdayız. Ben sadece sofra bezi aldım yanıma. Bir de böyle hurma falan aldım. Öyle yani. Geri kalan her şeyi orada halledeceğiz. Bakalım. Bakalım, sizi de yanıma aldım.
I just woke up one day and I knew.
Knew what?
What I was never sure of with you.
Yukarı mı çıkıyoruz? Evet. Bakın. Ben vlog çekiyorum tabii ki.
Çok güzel.
Burayı kim yapmıştı bu camiyi?
Helal şampiyon.
Helal şat. Elhamdülillah bugün de çok tarz sahibiyim. Pijamalarımla bu uyumu yakaladığımı düşünüyorum. Şöyle bunlar da çoraplarım. Şimdi şöyle bir şey oldu. Dün ben ölmüşüm arkadaşlar. Hani dün hiçbir şey çekemedim. Hiçbir şey de yapamadım zaten. Yo, aslında yaptım. Ama yine dün çok yorulduğumu fark ettim. Dün evdeydim yani. Ama bugün kendimizdeyiz. Konuşamıyorum. Bence şu an size ortamı göstersem şok olursunuz. Hani ben her gördüğümde şok oluyorum çünkü. Şu an abim odasındayız bu arada. Abim odasına yerleştim. Resmen burayı atölye gibi bir şey yaptım. Çünkü artık odama sığmıyorum.
Normalde şu an yapacaklarımı yazmam lazım hani ajandama. Hani günlük yapmam gerekenleri şöyle bir listelemem lazım. Ama şu an ne yapmaya karar verdim biliyor musunuz? Şal çekmecemi düzenleyeceğim. Bu tamamen sizin sorumluluklarından kaçmak falan değil yani, öyle algılanmasın. Buna ihtiyacım var çünkü aradığım şalı bulamıyorum. O kadar dağınık yani. O kadar dağınık. Artık buna bir dur demenin zamanı geldi ve onu şu an sabahın 7'si, saat kaç? 8 olmuş. Sabahın 8'i de yapmakta uygun gördüm. Bir de ev halkını uyandırmazsam her şey daha güzel olacak. Arkadaşlar biz ne zaman rahat edeceğiz biliyor musunuz? Biz eve çıkabilirsek rahat edeceğiz ama bu TC şartları bana buna müsaade etmiyor. Yani ses çıkartmamaya çalıştığı zaman daha çok ses çıkartıyor. Bu görüntü beni mutlu edebilir. Yani 3 gün sonra eski haline döneceğini bilsem de sıkıntı yok. Şu an mutluyum. Evet, şimdi şöyle bir kutu getirdim. Bu tam şey değil mi dizilerde işi bırakma kutusu. Böyle şey, masanı toplarsın ve başrol kız böyle otobüs bekler böyle yolda. Tam o kutu. <laughs> Neyse bu faslı geçelim. Abimlere gideceğiz şimdi. Bunun sebebi de fotoğraf çekeceğiz. Yani Büke'nin fotoğraflarını çekeceğim ürünlere. Onlara gitmemin sebebi de evleri güzel. Hani o yüzden. Gidiyoruz bu arada. Şurada eşyalarımı göstereyim. Resmen çekime gidiyorum. Ama şöyle bir şey var. Şu an hava yağmurlu. Yani güneşli olmasını isterdim. Çekim yapacağım. Kötü bir günümü seçtim. Hiç hava durumuna bakmadım bu arada hani yani. İnşallah çekim istediğim gibi olur.
Didn't watch your exercise. I just left and thought about you. Like when your teeth graze those lips.
Bugün Şehzade Camisi'ndeyiz. İftara geldim buraya. Başka bir gün, başka bir cami. Mutluyum. Böyle olabildiğince Ramazan'ı böyle değerlendirmek istiyorum. Çünkü bundan çok keyif alıyorum. Yani bence iftarın olayı kesinlikle kalabalık ve sevdiğin insanlar. Hani onun dışında tadı böyle çıkıyor bence, kısacası diyeyim yani. Şu an cami avlusunda oturuyorum.
Ah, ortam çok güzel, çok mutluyum. Cami gezmekten, cami bahçesinde iftar yapmaktan aşırı keyif alıyorum yani. Gerçekten çok keyif verici bir şey bence. Ve böyle şöyle bir şey var, aklıma böyle geldi. Hani bir de camiyi gerçekten insan yurt dışına çıkınca çok önemini anlıyor bence. Çünkü şimdi doğduğumdan beri İstanbul'da yaşadığım için ve hani camiye ulaşmak benim için çok kolay bir şey olduğu için aslında ne kadar insan böyle önemli bir şey olduğunu farkına çok varmıyor. Hani çünkü ben bütün günümü dışarıda geçirebiliyorum ve hani bütün günümü dışarıda geçirdiğim için namaz için sürekli camiye gitmem gerekiyor. Ve hani kolay bir şekilde cami bulabiliyorum. Ama hani yurt dışında öyle bir imkan olmuyor ve hani böyle gerçekten çok kıymete biniyor ya. Konuyu nasıl buraya bağladım hiç bilmiyorum bu arada ama hani kıymetli, çok kıymetli yani onu gidince anladım aslında bir bakıma. Ah, şu anda da çok mutluyum. Alakası olacak ama bir şeyden bahsedeceğim. Önümde şadırvan var, tamam mı? Ve yani erkekler bu konuda çok şanslı. <laughs> Biraz bunu kıskanıyor olabilirim ve bundan yakınacağım yani. O kadar şanslılar ki hani halka açık bir ortamda rahatlıkla abdestini alıp bir de yani böyle caminin kapısına 5 adım mesafede abdest alıp kolaylıkla namazlarını kılabiliyorlar. Hani ne kadar şanslı olduklarının farkındalar mı acaba? Çünkü hani kadınların abdest alma yeri camiye en uzak yerde. Muhtemelen en kötü konumda ve hani yani sonuçta özellikle bir de kapalıysanız hani zor, anladınız mı? Hani çok kademeli, parça çıkarılıp parça giyilmesi gereken mevzular içeren bir durum yani. O yüzden erkekler çok şanslısınız yani. Sürekli artı bir ya, sürekli bir kolaylık mı diyeyim, ne diyeyim bilemedim. Yani bunun farkına varın, nimeti değerlendirin derim yani. Hayat size güzel ya. <laughs> Ne diyeyim ben?
You began to smile. Later you took my hand. You led us to the doorway, but you let go of me. Once you saw your friends, and I've known you forever. At least that's what I tell Jake.
Selam. Bugün bilmem kaçıncı iftarımıza gidiyoruz arkadaşlar. Lisedeki arkadaşlarımla iftar yapacağız. Çok özledim. Bayağıdır görüşemiyoruz ve böyle sahilde iftar yapmaya karar verdik. O yüzden bayağı mutluyum. Hem hava çok güzel bu arada böyle. Havanın güzel olması birkaç gündür de bayağı soğuk. Hem de böyle dışarıda iftar yapılacak olmak yine beni çok mutlu eden şeylerden bir tanesi. Sizi de yanıma aldım. Bayağı bugün bir şeyler çekmek istiyorum sahilde olacağımız için. Hem de böyle mutluyum, enerjiyim, süperim. O yüzden hadi gidelim. Hem sohbet edelim hem iftarımızı açalım falan filan böyle bayağı güzel bir gün olacak gibi.
Ayran da koyayım.
Çok güzel.
Şunu mu yani?
Valla ben şu an çok mutluyum.
Allah belanızı ya.
Ciddi bir şey diyeceğimmişim gibi. Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım senin için oruç tuttuk ya Rabbi. Sen bizi doğru yollara ilet. Fatma'yı nişanlandır. <laughs> Aybike'yi ne yapsın Aybike?
Kariyer, kariyer.
Aybike kariyer istiyor Allah'ım. Ben de bir koca.
Bunu koyacağım bu arada, hiç kusura bakma.
Ama o nişanlandı ben direkt düşün ama. Allah'ım sen kabul et dualarımı.
Amin.
Ne yapacaksın kocasız salak? Aile evinde mi?
Amin.
Kariyer olunca koca da istersin şimdi şey yapma.
Tamam.
Şey yapma, sen bilmiyorsun.
<laughs> Kariyerin olsun anlarsın.
Evet.
Sakın bunları atma, rezil etme bizi.
Atacağım bu arada, hiç kusura bakma.
Sakın atma, rezil etme. <laughs> Koca moca atma, millet koca meraklı sanar beni.
Atacağım. Atacağım.
Kanka.
Atacağım.
Sen de attırma nişanlı falan dedim kanka.
İnşallah. Atacağım ki.
Sakın spam atarım. <laughs> Telif hakkı atarım. Benim özel hayatım başlıyor.